Hoş geldin. Hoş bulduk. Gelsene. Adanın yanındaki taş kim öyle ya? Abi bu ne ya? Ben bunu yerim. Gel seni arkadaşlarımla tanıştırayım. Kızlar, Ferdi. Merhabalar, iyi akşamlar. Merhaba. Ama soru tutmayın ha. Ferdi ne iş yapıyorsun? Ee, ticaretle uğraşıyorum ben. bir şey soracağım Ferdi. Müzisyenler tamam mı? Adayı ayıp ama. Süpersin. <laughs> Pardon. Kime gelmiştiniz? Ee, adam Adaya. Kendisini bir arayalım. Bir dakika. Ya sanatçıyız biz ya. Ay sorun çıkar mısın bu şimdi? Ay yok canım ne sorun çıkacak? Yani sonuç olarak bizi bekliyorlar zaten de. Sen kendine dikkat et içeride kıskançlık krizi geçirip sorun çıkarma. Aa niye kıskanacakmışım ya? Ben mi kıskanacağım? Sessiz olun, geliyor. Girebilirsiniz. Ama bunları önceden konuşsanız, neticede sarahçıyız. İlk sorduğumuz soru, ben de bekliyorum oluyor, değil mi? İyi akşamlar. Merkezin ihbarına göre gittiğimiz adres sitesi numara dört. Tamam. Peki bu şeyden, bilgi işlemden bir şeyle eşleşmiş mi? Evet. Neyle? Meltemciğin aşırılığı. Geçen yıl iki ay orada kalmış. Vay Meltem vay. Zaten öyle sıradan bir hırsızın kadar lüks bir siteye girmesi beklenemezdi. Ya, anlamadım. Peki şu an evdeki kim? Kızım işte, çeteden biri. Meltem'den bir şey almaya geldi. Temizlik yani. Tabii ya. Esra, ekip falan çağırmıyorsun. Müdür de bunu bilmiyor. Tamamdır. Görelim bakalım. Ya Ren. Sen bu tezgahta yoktun niye geldin? Ata gelirim. Ferdi müzisyenler baya matrak gözüküyor. Ya aynen öyledirler ya. Ee, siz grupla birlikte misiniz yoksa tanışıyor musunuz? Aa aşk olsun ama abicim tanıştırmayacak mısın beni? Derya ben. O da bende çok memnun oldum. Ferdi hiç bahsetmemişti. Ya işte böyle son dakika sürprizlerini seven bir kardeşim var. Çok. <gülüyor> <gülüyor> sen beni sen sen unutmuş gibisin ben hala deliyim hala sevdan. çeşit sende Senden sen sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum hala yara. Bu sevda bir anla bitebilir mi Gerçekler... sevdalı. Sen belalı. Bir istek parça alalım o zaman. Kuzen, ben şimdi kızı alıyorum, odaya çıkartıyorum. Sen de birazdan yukarı gel, çağır onu, tamam? Nasıl yapacağım ya? Tamam. Ee, sıradaki parça, kızı çağırayım. Evet, şimdi elleri tekrar dağıtmamak istiyorum. Önce Öncelikle... kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe, İstanbul içi beni, dışı seni, ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?